Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu çikolatayı deniyoruz. Petito. Mini petito. Petito.
Hayır, ben aldım.
Evet, bu almış.
<laughs>
Jelatinini açtık, çöp uğraşmayalım diye. Şimdi bize 8 tane bol sütlü çikolata var ve 32 gram.
Biraz kalsana.
Kaydım ya. Ve bize şu içecekten ve çiçekten çıkması gerekiyor. Onlar çıkmazsa ne oluyor?
Biraz bana getirsene.
Bunlar çıkacak bize, tamam mı?
Dedi.
Açıyoruz şimdi.
Aç.
8 tane olduğu için 2 rüzgara 2 bana, 2 rüzgara 2 bana. Şimdi bu rüzgar bu taraf senin eşit olması için şöyle attım.
Hı.
4 rüzgara şöyle 1, 2, 3, 4. Bunlar sana.
Tamam. Sana bir.
Gel bir ters olalım. Gel. Gel böyle. Nasıl duruyor? <coughs> Çikolatamdan. Ve burada da 4 tane kalıyor zaten.
4 tane.
2
1
ve 4.
Güzel.
Bunlar benim için. Bunlar da hadi açmaya başlayalım.
Tamam. Ben açacağım. Bana ne çıkacak?
Hemen açıyorum. Yemeden önce arkadaşlara göster.
Biraz. Biraz. Bana çiçek çıktı.
Değerli çıktı. Galiba, bekle.
Bakın. Bana çiçek çıktı.
Evet, rüzgara tam bir çiçek çıktı şöyle. Çiçek çıktı ve çiçek burada nadir. Yiyebilirsin. Bana da çin çon çon. Zil çıktı.
Yok. Bakın. Oha. Çok güzel. Oha.
Mükemmel, tadı çok güzel.
Mükemmel tadı çok güzel.
Şimdi ikimizin de 3 tane kaldı.
Bu ne?
Ben bunu aldım. İçimden içecek diyor. İçecek, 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 içecek. Balon.
Biraz bana çiçek çıktı.
<gasps> Rüzgara en nadiri çıkıyor.
Hayır, bana çiçek çıktı ya.
Evet, bu nadir.
Hayır, bana çiçek çıktı.
Tamam ama arkadaşlar nadir olan çıktı. Bakın.
Yiyebilirsin. <coughs> Bana ne çıkmış? Balon çıktı.
Bakıyor. Bakıyor. Sana kız bu yan çıktı ya.
Aha.
Şunlar bizim bir tane kaldı.
Hayır, böyle. Bak şimdi. Bunları kapat. Ha. Böyle. Bekle gösterelim. Şimdi.
Buna kalmış.
İki tane. İki yap.
İki kalmış.
Evet. Benim oğlum.
Bugün nerede?
Benim oğlum içimden niye çiçek diyor, içecek diyor.
Bakayım dayı.
Ne çıktı? Balon çıktı.
<laughs> Annesinden.
Zil çıktı. Zil bana bir daha çıkmıştı. Ve bir tane.
Ya bir tane.
Buraya otur, gözlük istiyorsun.
<laughs> Bir tane.
Bana bir tane.
<laughs> Hadi yürüyoruz.
Çiçek içecek, çiçek içecek, çiçek içecek.
Ne kadar.
Çiçek ve içecek.
Güneş bana sin çıktı.
Çiçek çıktı.
Bana sin çıktı.
Çiçek çıktı.
Güneş bana sin çıktı.
Çiçek çıktı.
Güneş bana sin çıktı.
Evet. Göster buraya. Yemeseydim keşke. Zil çıktı ve çiçek. Mavi. Çiçek çıktı, çiçek çıktı.
Bu kıza bak.
Bak çiçek çıktı. <laughs> Sana da çiçek çıktı. Hatta içecek bile çıktı. Bana sadece bir tane çiçek çıktı.
Gelmez. Kutu makutu.